Evet video. Evet. Selamlar. Evet.
Hayatta kusura bakmaz. Kimse hiçbir şey yapamıyor.
Evet, bugün oylamaya kazanan, evet.
Yapıyorum ben bir daha hepsi ağzına sıçıyor.
Daha demin bir topluluk attım. Bunu hatırlıyorsunuz.
Hiç kusura bakmayacaklar o yüzden.
Evet.
Kaç çıkarsa
Normalde YS animasyonu vardı. Evet. Allah animasyon var. Evet. Bu artık geri dönecek. Evet. Merak etmeyin. Uzun zamandır bu bölüm çekmedim. Evet.
Çorba yedir bari.
Evet. Gördüğünüz gibi uzun zamandır çekmedim.
Yemediyse ona da ceza.
Kaç gün? Bir ay önce çekmedim.
Akşam vaktinde.
Evet. Ya bugünlük geri dönecek. Evet.
Yeseymiş ben hazırlamışım
Siz bunu geri dönecek diye göreceksiniz. Evet. Evet. Topluluğu kazanan kişi tabii ki de hayır diyenler kaybetti. Evet.
Nasıl ceza veriyorum ben bunu?
Hayırdan NPC oğlum. Evet. NPC olduğunu kanıtladınız.
Yememiş, yeseymiş.
Evet.
Her şeyi yiyebiliyor.
Evet diyenler bak.
Allah'a şükür.
Sen neden gelmişsin diyorum. Boşuna seni bölüme ekledim oğlum. Boşuna bölümde yeni karakterler de ekledim. Evet. Çok eğlenceli. Hem kısa olmayacak, direkt uzun sürecek. Evet.
Çek eline.
Evet, animasyonu günde az çekeceğim. Yani hangi animasyonu iptal etsem bilmiyorum. Evet.
Hemen kolayı kaçıp ağlayamazsın beyefendi.
Ben onu iptal etmeyeceğim. Bunu da iptal etmeyeceğim. Evet. Belki daha yeni başlıyoruz. Evet. Evet, gördüğünüz gibi ismimi geri koydum. Evet. Eski ismi. Evet.
Çek.
Bazıları bana çalıntıyor. Bir kere çalıntı değil. Evet. Değilse de fan yapımı bir animasyon bu sadece. Neden siz fan yapımı animasyonu çalıntı diyorsunuz ki? Evet. Duygulu mu bir şey ifade ediyorum. Sen bir şeytansın. Evet, öyle diyorum. Dalga gezen. Evet, bunu söyleyebilirim. Evet.
Orada serbest serbest kapıda dolansın.
Ya da ben küfür eden bir insan değil ki.
Sağ bunu sokağa. Bütün gün sokakta dursun orada.
Ne diyor?
Anneanne çit.
Kullanılamıyor.
Daha ne, oh ne güzel. Çıkamaz dışarıya.
Troll, evet, troll animasyon yapmışım.
Çok da güvenemiyorum ya.
Dur bir dakika, bu gizliye mi almışım?
Annemlere dedim pazartesi günü geleceğiz dedim.
Dur bir dakika.
He?
Ha, herkes açık da. Dur bir dakika. Video gizli yapmadım.
Kaan gelecek diye diyor, her yeri diyor düzenliyoruz diyor.
Zaten bu video her animasyonda telif yemiyorum. Ama bir tanesini yemişim. Evet. Animasyonlarda yemedim. Evet.
Selam, ben Yusuf YT eleştiri.
Selam, ben Yusuf YT eleştiri.
Bunu da götüreyim bari şeye.
Evet. Eleştiri videoları geri gelmesini istiyorsunuz. Evet.
Depilasyona.
O videoya 10 ya da 10 like atın ya da 5 like. Evet. 5 like atarsanız devamı gelecek. Evet.
Ayşe
Eleştiri videosu da gelecek. Evet. Kendi sesimle yapacağım bu sefer.
artık başladığın zaman hemen götür onu.
Evet.
Bak ciddiyim, hemen götür. Niye? Öyle hiç tenine hiçbir şey değmeden ilk o değsin.
Evet. Evet. Hangi bölüm çeksek acaba? Evet. Siz buna karar verirsiniz. Evet. Yorumlara yazın.
Yaptırmazsa kendi bilir.
Hangi bölüm olsun?
Büyüyünce her yeri kıl olur.
Bölüm yaparım.
Aynı bizimki gibi.
Rastgele yaparım. Merak etmeyin. Yorumlarınızı okuyorum. Evet.
Ne?
Evet, bu videoyu herkes izlesin ya da izlemeyenler varsa büyük bir şey yaparız.
Evet, amcam boyadı, nasıl olmuş?
Evet.
Evet. Ya da kapak fotoğrafı biraz değiştireyim isterseniz, evet. Kendi karakterimi koyarım, evet.
Nereye bakayım?
Eskiden karakter şöyle göstereyim size. Evet.
Koca nesine bakacağım ben? İndir donunu aşağı indir bakacağım mı?
Göstereyim. Eskiden böyle gözlük takan bir beyefendi görüyorsunuz. Evet. İsterseniz değiştireyim isterseniz gibi bunun yerine farklı bir şey karakter ekleyeyim. Evet. Ne olsun mesela örnek söyleyeyim. Evet. Evet. Bunun için seslendirmeden de gerek. Evet. Bu arada bölümdeki karakterleri ben seslendirirsem biraz yanlış olur. Evet. Yani o videoda ses yok. Bu sefer de ses ekleyeceğim. Ama tek bir eksik seslendirme. Evet.
Kendi artık görüyor değil mi?
Siz seslendireceksiniz. Evet.
Anlatmıyorlar mı?
Evet.
O okul mu bahçede?
Seslendirmezseniz yapacak bir şey yok. Evet.
Çünkü o kadar öyle var. Ne?
Bu sefer okul videosu çekmeyeceğim. Başka bir bölüm çekeceğim. Evet.
Sıcakta, sokağa. Kafayı yemiş. Sen bu sıcakta diyorsun. Gece saat 1'de dışarı çıktılar babasıyla. Bir de ışık bir de şey
Evet, videomuzun sonuna geliyoruz. Evet. Bu sefer evet. Oylamaya kazanan evet tabii ki de. Tabii ki de geri gelecek falan. Eğer geri gelmezse ne olur? Sizi baskın yaparım. Evet. Şaka yaparım, bu şaka amaçlı söylüyorum. Evet. Baskın yaparım. Evet, böyle tabancayla tek sokarım. Evet.
4 tane diş. Patlıyor mu? Patlamış.
İsterseniz sizin kendi animasyonunuz varsa sizin animasyon karakteri de eklerim.
İki tane burada, iki tane burada.
Evet.
Yine tıkmış o yüzden.
Evet.
Suya alıştı biliyor musun yenge?
Gördüğünüz gibi bir arkadaşın animasyon karakteri ekledim.
Şimdi sudan çıkartamıyorum onu.
Evet. Aynısını size eklerim, merak etmeyin.
Şöyle göle atsam bunu.
Evet. Spoiler'ı göstereyim size. Evet, spoiler göstereyim.
Dedesi havuz yapacakmış bunlara.
Bölüm maalesef yarın gelecek. Evet. Yapacak bir şey yok. Şu an şimdi çekemeyeceğim. Evet. Evet. Gördüğünüz gibi spoiler'da karakter ekledim. Yusuf bir arkadaşımın karakteri. Evet. Göstereyim. Evet. Mavi Team'in ben galiba kaçıncı bölümde? 60. bölümde gelecek.
Bir şey var mı orada?
Evet. O 55. Bunu zaten biliyorsunuz 54'te var. Evet. Haydi bay bay.